Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H1Z1 oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Abi hoş bulduk. İkinci sezonumuz hayırlı olsun.
Abi çok deli olaylara gireceğiz.
H1Z1'de.
Arkadaşlar oyuna 3 GB, yani 3 GB'a yakın bir güncelleme geldi.
Hı hı.
Biliyorsunuz zaten biz Mete ile birlikte en son bölümde bu güncellemenin geleceğini söylemiştik.
Evet.
Şu an biz bodozlama girdik. Çok fazla ne geldi ne gitti bilmiyoruz.
Aynen bir araştırmaya girişeceğiz zaten.
Evet. Aynen abi.
Arkadaşlar bu gelen güncellemeyle birlikte zaten biliyorsunuzdur. Bizim kayıtlarımız silindi. Yani bu güncelleme kayıt silen bir güncellemeydi. Biz yine elimiz boş bir şekilde, hani böyle şeyler olur ya abi.
Aynen.
Birinci sezonun sonunda böyle ana karakter bir kaza geçirir. İkinci sezonda her şeyi unutmuş bir haldedir.
Aynen abi.
Öyle diziler vardır ya. O tatlı oldu biraz.
Aynen abi.
Biz de elimizdeki her şeyi kaybettik arkadaşlar.
<laughs>
Resmen bu güncellemenin gelmesiyle kaybettik ama ikinci sezonda şöyle bir şey yapabiliriz.
Evet.
Biz bulunduğumuz bir yer belirleyip arkadaşlar, bir konum belirleyip deriz ki size işte Kişinev'de şuradayız. Gelin hep birlikte biz video dışındayken ya da video içerisindeyken gelin hep birlikte ev yapalım. Mesela ben birinci sezonun finalinde de söylemiştim arkadaşlar.
Aynen.
Neden olmasın ki biz Kişinev'de gözümüzü açtığımızda eski evi yaptığımız yerde sizler bize sürpriz yapıp yeni evler yapmış olmayasınız diye.
Harika olur. <laughs>
Yani burada da öyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Biz şimdi videoda bir keşif yapacağız Selim abiyle birlikte.
Evet, aynen. Bu arada biz Pleasant lafını kestim Meteciğim.
Bu keşifin Ne demek abi?
Pleasant Valley'in yakınlarındayız arkadaşlar. En son ev yaptığımız yerdeyiz ama buraya taklacının biri ev yapmış.
Hı hı.
Hatta birkaç taklacı yapmış.
Aynen. Kesinlikle.
Yerimizi kapmışlar Mete. <laughs>
Burası bayağı da büyük bir yer olmuş. Biz de şu iki ağaç arasına güzel bir yer yapmıştık hatırlarsan abi.
Aynen.
Buralar bayağı şey olmuş ya.
Aynen abi. Abi buralar hep tarlaydı, gözünü seveyim yani.
Yerleşke haline gelmiş yani. Aynen, biz biliyorsunuz arkadaşlar birinci sezonu izleyen arkadaşlarımız, izlemeyenler varsa da kesinlikle kaçırmasın derim.
<laughs> Aynen.
İzleyen arkadaşlar buraların dutluk olduğunu bilir yani. Buralar zamanında.
Aynen abi.
Aa, bir dakika.
Hop.
Abi gelsene bir.
Ne oldu abi? Hayırdır?
Bir gel gel gel. Lan şu ev bizim değil mi?
Hayırdır abi? Bir dakika abi. Abi yok, bu ev bizim değil. Yani bizimki böyle değildi.
Değil mi? Abi adamlar tam buraya ev yapmış ya bizim yere.
Terbiyesiz herifler ya. Bizim evimizi buradan belediye yıkmış arkadaş.
Arkadaş biz buraya nasıl uğraştık ya?
Bunlar dikmiş. Oğlum sizin ağababanız kim lan?
İnsan bari şifresini aynı koyar lan.
Aynen abi.
Alo. Kapı da yapmamış herif.
Hop bir dakika. Ne iş lan? Oğlum ses geliyor.
O ikinci sezonun ilk zombisini indirmeyelim mi abi? Gel.
Aynen. <laughs> Aynen abi.
Vallahi. Önlü arkalı hocam.
Dur bakalım. Hop. Takliye geleceksin.
Arkadan da geldi. Abi sen ona gir, ben diğerine gireyim.
Takliye geleceksin.
Hop.
Takliye geleceksin oğlum. Takliye geleceksin.
Hop.
Evet.
Hop. Hoppa.
Abi ikisi de indi.
Güzel.
Güzel.
Evet. İkinci sezon ilk zombileri de hayırlı olsun.
Yalnız Mete, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar rüşvet <laughs> vermişler kardeşim. Bizim evi kaldırmışlar buradan.
Abi kesinlikle katılıyorum. Bu ne lan bu?
Terbiyesiz herifler. Açın oğlum.
Benzin yok.
Açın.
Yakarım lan burayı.
Kimse yok mu?
Benzin yok mu benzin?
<laughs> Abi. 1, 2, 3, 4 deneyeyim bakayım olacak mı?
Abi bizim şifremiz kaçtı? 45 kaçtı ya?
Abi.
40 78 15'ti değil mi?
78 15'te. Aynen. Olmuyor değil mi?
Abi yok, insan var şifreyi bari aynı koyar. Neyse, en azından bizim tanıdığımız arkadaşlar bu şifreyi koyduysa ya da bu ev yaptıysa belirtin de yorumlarda sıcak bir çayınızı içelim arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Ama
Arkadaşlar bu arada 3. sezonu hem Easter Gamers TV'de hem de Oyun Portal'da deli bir like bekliyoruz artık. Ona göre devam edeceğiz.
ikinci sezon. 3 2.
Ha pardon, 2. sezonda değil mi bu?
Ama 3. sezonda haberi geldi buradan.
Aynen 3. sezonda olabilir arkadaşlar.
Aynen.
Sizin beğenilerinize göre biz seriye devam edeceğiz. Bu arada Altis Life'ı da bırakmadık.
Tabii ki hocam.
Ara ara onu da oynayacağız. Mete tatildeydi biliyorsunuz.
Kesin.
Artık geldi abi, bomba gibi devam.
Evet, ben bir haftalık süreçten döndüğüm için kaldığımız yerden GTA'dır, Altis'tir, H1Z1'dir, Rocket'tir, daha farklı oyunlardır.
Aynen olaya gireceğiz.
Devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Ya bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Bakın tatildeyken izledim abi. Daha doğrusu arkadaşlar size de söyleyeyim ki izlemişsinizdir de. Selim abinin Five Nights at Freddy's 4'ü bir izlediniz mi ya? İlk bölümü.
<laughs>
Abi bir izleyin ya arkadaşlar.
Abi hiç hatırlatma onu, yemin ediyorum var ya.
Yani yılların Selim abisi bir izleyin abi orada.
Abi çok deli tırsmıştım. Gerçi biz burada bu arada biz rahat rahat geziniyoruz ama evde kim var kim yok hiç bilmiyoruz.
Kim yok vallahi abi, birisi çıkıp hop kardeş hayırdır dese yerindir yani.
Aynen abi, bu arada ben adamın etlerini çalıyorum. 30 tane tavşan eti var.
Harbi mi?
Aynen bu trapler yani tuzaklar var burada.
Abi bizim
15 de burada var kardeşim.
abi gömdüm.
Abi biz tabii dımdızlak başlamadık arkadaşlar. Yani yine silahımızı falan çantamızı aldık.
Aynen. Tabii boş silahımız mermi <laughs> yok ama.
Aynen boş silah abi. Şimdi Meteciğim bir plan yapalım.
Evet.
Ne yapalım abi?
Şimdi abi benim olayım aslında şöyle. Çok fazla Pleasant Valley içine girip zombi çekmek istemiyorum açıkçası.
Aynen. Hı hı.
Biz yine bu bölgeye mi yerleşelim? Bak bu bölge aslında kalabalık, sıkıntılı bir bölge.
Abi bu bölge çok güzel bence. Ne yapalım biliyor musun? Bak hatta adam hazır orada görüyor musun?
Bence bize şu
Şey yapmış abi.
altını yapmış değil mi?
Altını yapmış. Biz üstünü yapabilir miyiz? Ne diyorsun?
Abi üstüne geçer miyiz diyorsun?
Abi ben istersen bak demir bulurum. Sen de odun toplarsan biz bu işi beceririz.
Abi ben oduna giriyorum o zaman. Tamam, şurası çok güzel oldu.
Abi ben de şöyle bir bakayım.
Şimdi ben haritadan da konum bildiriyorum. Arkadaşlar konumu bildireceğim.
Tamam.
Tamam mı? Biz şu an D6'dayız.
Aynen arkadaşlar. Kişinev serverındayız.
D6 haritayı açtım. Bakın D6'da Police Station I think falan gibisinden bir şey yazıyor. Biz tam o noktadayız abi. Orada zaten göreceksiniz bu yerleşkeler. Bakın şu altı hazır üstü olmayan yer bizim artık o kadar ev yaptık, bitirdik.
Aynen.
Silinmesiyle birlikte burası bize bonus hocam. Burası bizim yani, tamam mı?
Aynen abi. Aynen. Sıkıntı yok.
Hiç öyle tapusuydu mapusuydu uğraşamam. Bura bizim dediysek bizim hocam. Tamam mı? Sizden ricam H1Z1'i seven oynayan arkadaşlar.
<laughs>
Buyurun gelin. Kişinev Avrupa serverında oynuyoruz. Gelin destek olun. Buralara bir şeyler yapın.
Oha, araba patladı lan.
Abi sesi duydum ben de.
Oğlum ödüm koptu.
Nasıl araba patladı lan?
Araba nasıl patlıyor ya?
Durduk yere mi?
Abi araba patladı. Şimdi bak scrap metal veriyor. Metal parçası. Az önce araba havaya uçtu.
Abi sen vurunca mı patladı?
Evet. Vura vura arabayı patlattım ya. Patlama gelmiş arkadaşlar.
Vay. Vay vay vay. Süper.
İlginç.
İlginç. Desteklerinizi bekliyoruz efendim işte. Bize gelin, yardımcı olun. Birlikte burada bir imparatorluk inşa edelim ya.
Aynen abi. <laughs> Oğlum biri bomba falan atmış olmasın sakın. Biz araba patladı diyoruz ama.
Aman abi.
Sıkıntı olmasın Mete.
Abi olur.
Oğlum adamların aynen yani.
Buralar tenha yerler değil. Yani biz daha Cem'in lanetini unutmuş değiliz. Beş parmak mezarlığı.
Evet. Cem'in laneti 2. <laughs>
Vallahi daha unutmuş değiliz.
Evet abi. Bu beş parmak mezarlığı.
Tabii serinin devam etmesiyle birlikte bu bölgedeki diğer ilginç olayları, birinci sezonun arasında yaşadığımız bu ilginç olayları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar, ilginç hikayeleri ama tabii güzel bir like gelirse, güzel yorumlarla birlikte bu hikayeler kaldığı yerden devam eder.
Aynen abi.
Daha Selim abi birinci sezondan sözü olan şarkı olayını burada bir yapacak yani. İlk birinci sezonu ben şarkıyla kapatmıştım.
Aynen abi. Aynen. Onu yapacağız arkadaşlar.
İkinci sezonda da Selim abi
Özellikle şöyle güzel bir parça patlatacağız sizlere.
patlatacak yani.
Hop.
Hop. Abi ben 3 tane wood log buldum.
Bir dakika, ses duyuyorum ha.
Ses mi duyuyorsun? Biri mi geliyor?
Oğlum araç sesi mi lan o? Yok abi, rüzgarmış, gözünü seveyim ya. Bu arada biraz oyunun gece görüntüsü biraz daha açılmış gibi değil mi?
Güncellemeyle bayağı bir... Evet. Bu konuda çok mutlu oldum ben ya.
Evet kesinlikle ben de abi.
Abi çok çok güzel olmuş. Grafikler de aslında ben gündüz oynadığımızda, seninle buluşmaya çalışırken gündüz oynadığımızda da of!
Of.
Ama abi yalnız var ya, patlama efekti falan, böyle dumanı çıkması falan bayağı iyi olmuş ha.
Abi ne oluyor gözünü seveyim ya. Aynen.
Bildiğin patlama olduğunu hissediyorum yani orada.
Hop.
Gündüz grafiklerinden bahsediyorum. Böyle bir tatlılaştırılmış, böyle yumuşaklaştırılmış grafikler hoş gözüküyor. Daha da bir hoş gözüküyor.
Aynen aynen. Gayet güzeldi.
Bu 3 GB'lık güncellemeyle bir şeyler yapılmış. Hatta onunla güncellemeyle neler geldiğinde yorumlarda bahsedebilirsiniz arkadaşlar.
Evet yani bilginiz varsa biz bodozlama girdik.
Tabii tabii. Yani ben tatilden geldiğim için alelacele çok fazla böyle bir araştırma şeyimiz olmadı ama varsa bildiğiniz bazı şeyler güzel olur diyor.
Aynen. Şimdi abi bizim 4 tane scrap metalimiz var. Benim şey gitti yalnız ha.
Ne abi, levye mi?
Levye gitti abi. Baltam var sadece.
Scrap metal var diyorsun. Ben sana şöyle bir şey diyeyim o zaman. Bak abi. Ben 4, 8, 12, 14 tane odun topladım. Bak burada bir tane kulübe var.
Hı hı.
Beni bulabilecek misin?
Abi bir göreyim. Şöyle tepeye çıkalım.
Arka ne taraftasın sen?
Ha gördüm kulübeyi.
Ha tamam, gördün mü bak.
Aynen.
Abi şimdilik şurada başımızı sokabilecek bir yer yapabiliriz. Bak şu kulübeyi yapmış birisi.
Hı hı.
Biz buna kapı koyup bunu sahiplenebiliriz. Ne diyorsun?
Abi aynen kapısı yok mu onun?
Bunun kapısı yok abi.
Abi çok güzel. Tamam tamam.
Evi dediğin kapı yapar hocam.
İlk gece için. Aynen değil mi? <laughs> Şimdi aynen abi.
Evin içini kadın yapar, dışını kapı yapar hocam.
Şimdi kapı için ne lazım bize Mete?
Heh, kapı için çok güzel soru.
Çok güzel soru abi.
<laughs> Discovery'den kapıyı bulacağız abi.
Discovery'den bulacağız biz her şeyi.
Kapıyı bulacağız.
Discovery'de bakayım. Metal bracket lazım kesinlikle.
Tamam.
Yani ondan eminim.
Ben buraya odun atmaya çalışacağım. Aa ben odun... Aa benim odunlarım nereye gitti? Kestiklerim.
Wooden Arrow.
Bir dakika abi.
Almamış mıydın?
Yok, kendisi normalde otomatik alıyordu. Aa demek ki artık burada tek tek almaya başlıyoruz güncellemeyle birlikte.
Aynen.
Gerçi benim çantam yok abi. Ben çok odun alamıyorum. Sen alabileceksin.
Abi ben alayım. Odunları ben alayım. Hatta sen şeyleri ben de toparlayalım.
Evet, kullanabileceklerimizi.
Hop, burada ne diyor ya? Storage. Storage contain. Aa, şey var lan burada.
Ne abi?
Abi kutu var.
Aa, elimizdekileri koyabileceğimiz yer mi?
Aletleri. Aynen aynen. Aletleri saklayabiliyoruz.
Süper konteyner var. Harika.
Şimdi şöyle Discovery'den Woodlock'tan ne bulabiliyormuşuz? İki tane daha lazım.
Vallahi iki tane daha mı woodlog lazım?
Aynen. Gönder bakayım abi.
Abi, indiriyorum şunu. Şuradan alırsın. Güzel vuruyorum vesselam ya.
Abi ben de vurmuyorsun biliyor musun? <laughs> Vallahi.
Hadi ya. Harbi mi?
Evet, şimdi düşünce şey oldu, ses geldi.
Hoppa.
Düştü mü abi?
Yıkılan ağacın sesi hoş gelir. Diyen
Evet, şurada bir tane woodlog var. Çok güzel.
eşeğin kafasına vurayım yani ben.
Bir tane daha at bakayım abi sen bana.
Bir tane daha mı yıkayım abi?
Aynen. Yok, odun at abi bana bir tane. Sen ha, yok mu üzerinde hiç?
Odunum yok. Yok, üzerimde yok ama şurada var abi, gel.
Nerede abi?
Şurada ben bir ağaç daha yıkmıştım.
Tamam. Önceden direkt alabiliyorduk bunları ya.
Evet, direkt küt diye alabiliyorduk da bunu artık direkt yerden almamız gerekiyor demek. Yani bir tane de burada var abi.
Aynen abi. Hop.
Bak bakalım bir kapı çıkarabilirsen.
Şimdi biz kapıyı nasıl yapıyorduk Meteciğim?
Abi onu sürekli Discovery'den odunları koyacaksın ve Discovery'den göreceksin ya. Sürekli Discovery yapacaksın.
Abi 9 tane koydum.
Ben öyle hatırlıyorum.
Ne diyor? There are 2 recipes to find. Ha.
Ha, onun yanına iki şey daha koymak lazım demek ki.
Aynen. O zaman şöyle yapayım. Biz metal bracket'ı her şekilde yapacağız zaten. 2 tane yapalım.
Hı hı.
2. Şimdi şöyle yaparsak nasıl olur? Woodlock, metal bracket. 2 tane yetmiyor mu abi? Sen bir bakabilir misin abi ona?
Abi hemen bakıyorum. Hemen kapı.
Kapı için ne lazımmış? Çivi falan lazım mıydı? En son biz şey yapmıştık ama.
Hı hı. Bir kapı olayına bakayım ben. Dur.
Tamam.
Hmm.
Abi wood plank yapalım o zaman birkaç tane. 1, 2, 3, 4.
Hı hı.
Abi Discovery'den şimdi wood planklerimiz nerede bizim? Burada. Metal bracket.
Mutlak.
Abi neymiş biliyor musun? 2 tane nail, 4 tane wood plank, 2 tane metal bracket.
İki tane metal bracket.
Evet, 4 tane wood plank,
Bu evet tamam, ondan da var.
2 tane çivi.
Çiviyi nasıl yapıyorduk ya?
Ona da bakayım. Çivi. Çivi, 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 bıçak. Çiviyi de metalleri mi discoverlıyorduk?
Yani metalleri ben şeye koydum. Metal bracket çıktı.
Hatta metal kapı yapmak için 2 tane metal bracket, 2 tane metal sheet varsa evet.
O daha basitmiş aslında.
Onunla da metal kapı yapıyormuşuz abi. Ha, çivi, bir tane metal shard tahta yapılarda crafting yaparken ihtiyacın olacak demiş. Bir tane metal shard'tan çivi yapıyoruz abi discover'layıp.
Metal şart.
Aynen.
Metal şart abi. <laughs>
Aynen, metal her türlü shard. Bir metal, bir scrap metal'da discover'layarak metal shard yapıyormuşuz.
Abi o zaman biz şu baltayla bunları alabilecek miyiz acaba? Hiç bilmiyorum ha.
Baltayla alınmaz. Yok abi, levye lazım.
Alınmıyor değil mi? Baltayla vermiyordu. En son vermiyordu.
Evet, levye lazım.
Belki güncellemeyle birlikte değişmiştir bir şeyler.
Deneyebiliriz.
Aynen şöyle bir deneyeyim bakayım. Hatta bir arayalım bakalım. Bir şey var mı? Yok. Abi yok ya, sıkıntı.
Şimdi
Abi biz şey mi bulacağız şimdi?
bize bir tane crowbar lazım.
Crowbar.
Çağırın Gordon Freeman'ı.
Abi. <laughs> Aynen getirsin abi levyeyi.
Hop.
Abi campfire, metal briquette.
Abi levye.
Sıkıntı. Şeye mi girelim acaba? Pleasant Valley'e girip gelelim mi?
Olur abi bir levye için.
Abi aynen. Levye için gidelim.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım abi.
Levye için Pleasant Valley'e doğru
Yalnız abi Pleasant Valley çok takla.
yürüyüş başlasın.
Bayağı zombi var.
Evet, sıkıntı büyük.
Yalnız güncelleme ile birlikte gelen yeni özelliklerden bir tanesi arkadaşlar, bu yerde kazıklar var ya, tuzaklar.
Evet. Hı hı.
Zombileri onlara çektiğiniz zaman zombiler onda ölüyor.
Evet, ben geçen yani güncelleme gelmeden önce birinci sezon oynarken onu denediğimizde maalesef işe yaramamıştı.
Hı hı.
Ama bizim gözümüze çarpan özellikle bu bayağı hoş oldu yani.
Aynen.
Peşinizden gelen zombileri kazık görürseniz kazığa doğru çekin ve onların geberişini izleyin arkadaşlar.
Kesinlikle abi. Kazığa oturtun arkadaşlar.
Kesinlikle.
<laughs>
Kazığa oturtma gelmiş yani resmen.
Aynen. Ya şunları bir kıralım bakalım. Belki bunlardan bir şeyler çıkabilir ha. Bazen çıkıyor abi bunlardan bir şeyler.
Abi deneyeyim ben de.
Abi orada bir tane şey vardı. Pleasant Valley'de. Sen söyle.
Ne abi?
Bir araç garajı vardı abi.
Aa evet.
Abi kesin orada vardır ya.
Orada vardı. Garajda çıkıyor zaten levyeler.
Aynen kesin orada vardır.
Gel abi gel.
Bu arada bu gözetleme kulelerinde bir şey var mı ya? Hiç girmedik ha.
İçlerinde mi diyorsun?
Aynen hiç girmedik ha.
Girelim abi. Hadi bakalım.
Aynen bir bakalım ya. Hiç girmedik buna.
Biri uyuyor falan olmasın.
Abi sıkıntı. <laughs>
Hop derken abi hıyar bile çıkmadı, ben o kadar söyleyeyim.
Ciddi mi?
Aynen. Hıyar bile.
Ya, hıyar da çıkabilir dedik ama hıyar bile çıkmadı yani aynen.
Hıyar bile <laughs> çıkmadı.
Şimdi arkadaşlar tekrar Pleasant Valley'e gireceğiz. Biz zaten üzerimizdekileri görüyorsunuz.
Evet.
İşte kurşun geçirmez yelek falan var.
Hı hı.
Biz bunları polis merkezinden craftlamış yani almıştık.
Abi hatırlıyor musun? Pleasant Valley'in girişi böyle değildi bak.
Tekrar polis merkezine gel. Evet evet değişmiş ya. Bayağı bir gözlem kuleleri falan eklenmiş.
Değiştirilmiş değil mi? Bir elden geçirilmiş bayağı bir şey.
Aynen bir elden geçirmişler abi.
Yani 3 boyutlu diyorum ya. 3 GB'lık güncellemeyle belli başlı, evet denildiği gibi bir şeyler hakikaten değiştirilmiş. Bunları tabii biz ikinci sezonda keşfedeceğiz. Yine arkadaşlar önce keşif, sonra barınacak bir yer.
Aynen.
Yani önce hayatta kalmaya çalışmak, sonra barınacak bir yer bizim buradaki en büyük hedefimiz.
Aynen.
Radyo buldum abi. Bunun dışında levye varmış. Şu ne?
O radyo ne işe yarıyor ya?
Abi onu da bilmiyorum ya. Onu da çözemedim daha henüz.
Duct tape. Abi şunu da alalım. Arkadaşlar ne işe yarıyor radyo? İçinizde bilen arkadaşlarınız varsa
Evet, radyo yani bir yardım yardım da çağıramıyoruz. Yani güncel haberleri falan duyalım diyeceğim ama ne alaka? Öyle bir şey de yok oyunda.
belki yardım falan çağırabiliyoruzdur ya. Hani aynı gruptan kişilerle
Olabilir belki yani o olabilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. Radyonun parçalarını söküp belki farklı silahlar yapmakta kullanıyor olabiliriz. Bunu belirtirseniz biz ona göre
olabiliriz aynen. Çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yukarı doğru bir çıkacağım.
bir şeyler yapalım. Abi yukarıda bir şey yok.
Aynen yok ya. Abi biz o araç garajına gidelim.
Maalesef.
Orası her ne kadar tehlikeli olsa da şu an için
Haydi yürü. Hadi gidelim abi.
gideceğiz çünkü o bizim şey lazım bize.
Levye bize lazım abi.
Aynen. O levye buraya gelecek.
O kapıyı yapabilirsek en azından kapıyı yapıp bölüm bitirebilirsek kafamızı sokacak bir yerimiz olur.
<laughs> Aynen. Aynen.
Şifremizi koyarız, rahat oluruz.
Sıkıntı yok kardeşim. Adamlar buraya abi rezidans dikmişler ya.
Abi levye
Şuraya bakar mısın? Aa bir dakika lan içeri giriliyor.
boru buldum ben. Bir saniye, şu boru nereden?
İçeri girebiliyorum abi. O hani tam böyle polis merkezinin karşısında büyük bir yapı var ya.
Oha, içine girebiliyor musun onun?
Aynen.
Yok artık. Aa çok iyi. Var mı içeride bir şey abi?
Storage konteynerlarına bakıyorum şimdi.
Ben buradan...
Burası bomboş abi. Tam takır kuru bakır.
Ben boru buldum abi. Boru acaba kırabilir mi levye gibi? Demir demiri kırar mı acaba?
Abi Emir demiri keser ama bilmiyorum. <laughs> Sen boruyla bir denesene. Ben de onu deneyecektim aslında ama.
Tamam, ben boruyu aldım. Baltayı bıraktım o zaman. Boru bende.
Aldın mı boruyu Mete?
<laughs> Vallahi GTA'da aldım abi.
<laughs> Abi yani
GTA'da biliyorsun. Son 7-5'lik olan oyunda fena aldım hem de.
aynen. <laughs> Abi hatırlatmayayım ya, doğru.
Hatırlatmasan olmaz. Aa, buldum crowbar. Gel abi.
Buldun mu?
Ha, gel.
Harikasın kardeşim.
Gel.
Hemen demir lootla abi.
Hemen abi ben şuradan şunu...
Hatta pipe'la denemiş miydin?
Yok denemedim. Direkt crowbar'ı aldım abi. Pipe'ı bıraktım. Beni bulabilirsen sen de pipe alabilirsin aslında. Üzerinde çanta var çünkü.
Ya aslında pipe üzerime çekiyorum ama almadı henüz. Sen neredesin ki abi?
Ben o bulunduğumuz yerdeydim az önce.
Girişte misin?
Ha, girişteyim girişteyim.
Tamam ben geliyorum abi. Sen o zaman şeyi metali hazırla. Biz ilk baştan tehlikeye girmeden evimizi bir yapalım.
Tamam abi.
Daha doğrusu kapıyı takıp çalıntı shelter olayına gireceğiz abi.
Aynen.
Çalıntı shelter abi. Bu bölümün ismi çalıntı shelter olsun.
Hadi bakalım. Çalıntı shelter olsun.
<laughs>
Aynen.
Evet. Geliyorum Mete.
Ama arkadaşlar yani biz biliyorsunuz birinci sezonda kaç bölüm çektik. Ve gerçekten zorlandık bazı şeyleri yapmakta.
Aynen.
Sizler yayınlarda olsun, burada videoların yorumlarında olsun geldiniz yardım ettiniz.
Aynen.
Çok çok sağ olun.
Aynen.
Biz burada bir shelter hak ettik biz ya. Bir odada olsa bir shelter hak ettik yani biz.
Abi aynen ya. Bir shelter'ı hak ettik yani kardeşim.
O yüzden bunu alacağız hocam biz.
Evet.
Yani,
Taklitçiler seriye devam edelim mi? Bunu mutlaka yorumlarda belirtin.
evet. Kesinlikle.
Ona göre yani sizlerin yorumlarına göre ikinci sezondan olaya gireceğiz.
Aynen öyle abi.
Devam edeceğiz. Altis'te devam edecek.
Tabii tabii. Ha, ben tatilden <laughs> döndüğüm için artık devam her şey.
Aynen aynen. Altis'e falan da devam edeceğiz. Bir yandan H1Z1 falan oynarız.
Hı hı.
Güzel olur ya. Bayağı bir çeşit olacak. Özellikle sizin bu tatil döneminizde biraz böyle hani oyun çeşitleriyle daha fazla eğlenmenizi istiyorum işin açıkçası.
Hı hı.
Mete de aynı şekilde.
Aynen öyle abi.
Yani böyle ne kadar çeşit o kadar çok eğlence demek. O yüzden yeniliklere açık olun arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum. Abi scrap metal düştü bana bir tane.
Düştü mü? Çok güzel abi.
Aha, zombi geliyor arkadan iki tane. Sen onları bir...
Abi aynen ben onları bir yiyeyim abi orada. Hop takla gireceğiz. Takla gireceğiz. Takla gireceğiz.
Ha, annem gel.
Oğlum, şşt, oğlum.
Gel ısıracaksın mı? Gel.
İndir öyle. İndir öyle yalnız.
Yok vallahi yok. Benim bacağım bana zor yetiyor lan. Sen ne yapacaksın bu bacağı?
<laughs> Abi scrap of clothes.
Boş ver. Siktir.
Evet şey aldım. Dur abi ben alayım onu ya.
Onu da bir alabilirsen. Bak bir tane daha geldi bak.
Ya Allah aşkına bu bir gidin ya. Bir rahat bırakın adamı ya.
Yok mu lan bir kazık otursak size?
Abi ileride kazık var bak. Şu solda var solda. Soldaki ev var ya gel gel.
Solda var mı?
Giremiyor musun oradan?
Oradan giremedim abi. Zaten biraz da kanamam var. Aslında
Oo, bende de kanama var.
benim bir pit stop yapmam lazım aslında.
Gel oğlum. Hadi gel.
O enerjim %20 oldu.
Gel. Oo, %20 çok az. Kendine dikkat et.
Abi ben karavana gidiyorum ya.
Hop taklaya geleceksin. Taklaya. Lan oğlum ne iş?
Ben karavana gidip kendimi koruma altına alacağım. Scrap metal.
Geberdi mi abi? Aynen geberdi.
Şu arkamdakini de alabilirsen.
Abi sen o scrap metal'ı bana versene.
Şu arkamdakini alırsan vereceğim abi.
Tamam onu alacağım abi. Ben bu arada benim enerji de gidiyor.
Heh. Atlıyor mu lan bu buradan?
Gel gel buraya gel.
Bu buradan atlayamıyor herhalde. Güzel.
O ileriden bir yerden giriyor ama ya. Neyse sen işini gör abi.
Öyle mi?
Ben onun gelmesine izin vermeyeceğim.
Benim kanamam bitti. Şuradan bir şey daha alayım.
Lan sana geliyor direkt ya.
Bak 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 bak.
Dur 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 dur. Kaç kaç kaç.
Kitlenmeye bak. Allah'ım askerlik arkadaşı sanki ya.
<laughs> Lan oğlum hadi lan.
Eşşoğlu. Lan gider misin? Tanımıyorum. Beyefendi gider misiniz?
Abi yapıştırıyorum.
Tanımıyorum.
Dur.
Hocam.
Beyefendi bakar mısınız?
Heh.
Evet <laughs> taklaya geldi.
<laughs> Bakamadı.
Abi sen o şeyi bana ver.
Bakamadı. Heh.
Ben ondan bir çivi yapayım.
Scrap.
Hatta yapabiliyorsan sen yap.
Aa nerede scrap metal?
Almadın mı oradan?
Scrap cloth var. Ya benim üstümde bir şey yok ya. Çanta falan orada kaldı.
Tamam ben alayım abi oradaysa o zaman.
Koş abi onu bir al. Arabanın yanında hemen. Bak bir kişi
Şimdi ben şu... Evet. Allah'tan sağlık paketi var.
geliyor sana şey geliyor.
Ya Allah aşkına bir gidin oğlum ya. Bir gidin ya.
Abi sen git onu ben kendime çektim onları. Sen git.
Tamam tamam ben gidiyorum abi. Bir taneden yapabiliyoruz değil mi Mete?
Ha yapabiliyoruz abi.
Tamam çok güzel abi harika.
Bir tane daha yapabiliyoruz. Diğer zaten malzemelerimiz var.
Vuruyor mu şuranın camı?
Çiviyi halledersek gerisi bizde.
Aynen gördüm abi. Aldım aldım tamamdır.
Aa bak zombiler kazağa girdi. Süper. Zombi kazağa girdi mi bundan tatlısı olmuyor hocam.
Aynen abi.
Abi onunla discover yapıyorsun hemen metalle. Ha, zombi indi.
Şimdi abi Discover metalle bir tane Mekan scrap of, bir dakika scrap metal. Dur ya çık bir.
Hop.
Metal shard çıktı.
Ha metal shard'la da yap abi discover. Çivi olacak.
Metal shard'la Discover mı yapacağım?
Hı hı.
O zaman metal shard yapmam lazım önce. Craft'tan.
Ha craft'tan metal shard yap.
Tamam. Metal shard'tan da şey çıkacak değil mi?
Ondan sonra. Hı hı. Onu da discoverladın mı çivi çıkacak abi.
Çivi çıkacak.
Yani ben okuduğum kadarıyla en azından öyle.
Tamam abi. O şekilde mi? Tamam.
Okuduğum ve hatırladığım kadarıyla.
Şimdi o zaman crafting yapayım. Metal shard yapayım bir tane.
Discover'dan metal shard'ı atayım. Discover'da abi. Evet abi, nail.
Hı hı. Nail geldi değil mi abi? Şimdi Nail'la da sen bizim o diğer Discover yapıyorsun.
Aynen abi, çok güzel.
Kapımız geliyor. Sonra evimize gidiyoruz. Misler gibi.
Aynen abi. Hadi bakalım.
Kapımızı takıyoruz.
Abi ben eve doğru gidiyorum o zaman.
Ben de geliyorum abi.
Hadi bakalım.
Aa bu arada yemek zehirlenmesi yaşıyorum ben şu an.
Ne sen çiğ et falan mı yedin?
Evet. Ne yapayım abi, açlık. Yani ne yapalım?
Aa, açtık açtık yani.
Hayat zor yani.
Zor zor iş ya.
Allah kimseyi vallahi açlıkla sınamasın ya.
<laughs> Amin amin gerçekten.
Vallahi abi.
Hele biliyorsun yani Ramazan ayında bunu çok daha iyi anlıyoruz.
Sorma abi. Tabii tabii sorma.
Sıkıntı yani.
Zor hocam. Susuzluk ve açlık zor.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, zor işler bunlar abi. Şimdi abicim ben kulübeye doğru gidiyorum. Bir tane kapı yapacağım.
Hı hı. O kapı buraya çakacağız. Sonra biz yavaştan uzayacağız.
Abi o zaman evet. Evet arkadaşlar, en azından bu bölümde çalıntı shelter'da olsa <laughs> bir şey yapacağız abi aynen.
<laughs> Bir şey yapabilmiş olacağız.
Şimdi abi wood plank,
Ben seni koruyorum abi. Sen bakıyor dur.
nail, metal bracket. Discover dedik.
Evet.
Foundation stairs diyor. Yok abi.
Abi bir kere daha Discover'la.
Aynen. Metal bracket, nail, wood plank.
Aynılarını bir daha koy.
Discover'da foundation ramp değil.
Abi de devam.
Abi nail tekrar. Kaç tane nail lazımdı?
İki abi.
Neyse ben fazla fazla koyuyorum ya.
Koy abi koy.
Small shack değil.
Devam et.
Ya bunun aynısını yapabiliyoruz da bunu yapmayacağım.
Devam. Devam abi.
Zaten var burada.
Hı hı.
Dur ya, bu değil. Wood plank. Oğlum şey nereye gitti? Ha, metal shard.
Metal şart değil. Metal sheet abi.
Aynen ya, doğru. Şöyle yap.
Heh. Şartsa o yüzden çıkmıyor olabilir. Söyle.
Metal sheet mi?
Aha.
Sen metal shard dedin abi bana az önce.
Abi bakıyorum hemen tekrar. Hemen.
Tamam, wooden door işte.
Ha geldi mi?
Geldi geldi.
Okey süper.
Abi yapıyorum bir tane.
Yapıştır abi. Yapıştır gelsin.
Yapıştır kardeş. Evet, şimdi biz bunu nasıl koyuyorduk?
Abi oradan seçeceksin kapıyı.
Use mi diyeceğiz? Ha, place, tamam.
Tamam.
Abi kapımız hazır mı?
Otur.
Oğlum iki tane mi kapı yapacaktık? Ha ark.
Bir tane de.
Emin misin? Bir tane değil mi?
Aha bir tane abi. Bir tane bir tane.
Abi bir daha bakayım. Az önce koydum ama. Abi place de. Tamam.
Oturdu mu?
Niye oturmuyor abi?
Kırmızı mı çıkıyor abi?
Ne diyor? You don't not have permission to place that object here.
Vay adiler vay. Abi yer bizim olmadığı için kapı koydurtmuyor.
Sıkıntı mı?
<laughs> Aynen.
Ama şey çıkıyor.
Yeşili çıkıyor mu?
Aynen.
Ama onu diyor abi. Yani iznimiz yok diyor buraya kapı koyma. Bizim değil ya shelter.
Abi gözünü seveyim ya.
Ulan insan değilsiniz.
Abi çalıntı shelter olayına giremeyecek miyiz şimdi?
Abi çalıntı shelter'a aslında girdik. Kapısını bile yaptık.
Aynen, kapısını yaptık da biz kendi kapımızda kullanacağız galiba onu.
Biz aynen buna bir tane shelter yapacağız biz. Ama güzel. Kapımızı yaptık. Etrafı bir keşif, etrafta bir dolaştık.
Aynen.
Bence güzel.
Aynen aynen.
Yani bayağı hoş oldu.
Gerçi bunu yapmak da basit ya Mete.
Tabii tabii bunu kolay yaparız abi. Yine aynı malzemelerden toplayacağız ve tıp lan discover'ladın zaten bunu.
Aynen. Evet evet, bunu discover'ladım. Sıkıntı yok, bunu yaparız.
Çok rahat bir şekilde buradan devam etmek suretiyle ilk bölümü burada aslında bitirebiliriz.
Aynen. Aynen. Bitirelim abi.
Belirli zaten sorular sorduk arkadaşlar. Bunları cevaplayabilirseniz oldukça güzel olur.
Aynen. Aynen. Aynen, güzel olur arkadaşlar.
Bu sırada yorumlar kısmında aşağıda sizlerin de yorumlarını yazabildiğiniz yorumlar kısmında oyun portalının yani Selim abinin kanalının linki var. Oraya tıklayarak kanalına gidebilir. Kanala abone olabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir kanalı vardır. Ayrıca oradan da yine eski H1Z1 bölümlerimizi de izleyebilirsiniz. Selim abinin gözünden.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar, aynı şekilde ben de Mete'nin kanalını yani Easter Gamers TV yorum kısmında sizlere yazacağım. Linke tıklayıp gidebilirsiniz.
Çıkış.
<clears throat> Ben bu arada konuşamıyorum. Boğazıma bir gıcık takıldı. Neyse, taklaya geleceğiz artık. Evet arkadaşlar.
Aynen zaten yeterince geldik.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.